İçişleri Bakanlığı bütçe görüşmeleri tartışmalara neden oldu. Süleyman Soylu'nun konuşmalarına muhalefet milletvekilleri tepki gösterdi. CHP'li ve HDP'li vekiller Soylu'nun fotoğraf albümünü hatırlattı. Taksim'deki bombalı saldırıyla ilgili sorular sordu.
Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda İçişleri Bakanlığı'nın 2021 yılı kesin hesabıyla 2023 yılı bütçe kanun teklifi görüşmeleri Bakan Süleyman Soylu'nun katılımıyla devam ediyor. Görüşmelerde konuşan Soylu'ya muhalefetten tepkiler geldi. CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç konuşmaya başladığı sırada Komisyon Başkanı Cevdet Yılmaz Özkoç'un sözünü keserek usul ve üsluba ilişkin açıklama yaptı. Yılmaz'ın bu tutumuna muhalefet milletvekilleri ve Özkoç tepki gösterdi.
Aynı şekilde bakanı da uyarmanız gerekirdi. Bakanı uyarmadan iki yüzlü bir siyaset yaptınız. Bakan konuşması esnasında %70 iftiraya dayalı ve yalana dayalı suçlamalarda bulundu.
Sezgin Baran Korkmaz'ı hatırlattı.
Bu Sezgin Baran Korkmaz kim? Niye gülüyorsun? Yaptıkların senin hoşuna mı gidiyor? Niye pis pis sırıtıyorsun? Türkiye'de dört ayrı mahkeme Korkmaz'ın mal varlıklarına el konulması için karar aldı. Yurt dışına çıkış yasağı konuldu. Sonra bir el düğmeye bastı. Soylu'nun ithafına, yani senin ithafına göre bu el Soylu'nun kendi eliydi. Ne konuştu? Ne konuştuğunda Sezgin Baran Korkmaz bir gün sonra yurt dışına senin sayende kaçtı.
Soylu'nun fotoğraf albümünü de hatırlattı.
2 milyar dolarla yurt dışına kaçan kripto tosuncuk Süleyman Soylu ile. Süleyman Soylu uyuşturucu maddeyle yakalanan Abdülhamit Burak Aykut ile. Süleyman Soylu lüks araçta uyuşturucu kullanan pudracı Kürşat Ayvaoğlu ile. Süleyman Soylu Brezilya'da 1.3 ton uyuşturucuyla yakalanan uçağın sahibi Şehmuz.